Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de Ankara Demirciler sitesinden sesleniyoruz size. Sektörün en iyilerinden birine, Aygünler Demir Fiber'e konuk olduk. Yanımızda firma sahiplerimizden Alaaddin Aygün bulunmakta. Bakalım bize sektörüyle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Alaaddin Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Vermiş olduğunuz hizmetlere yönelik sizinle sohbet edeceğiz, bilgiler edineceğiz. Ama öncelikle sizi tanımak istiyorum. Alaaddin Aygün kimdir, kaç yıldır bu sektördedir?
Alaaddin Aygün, bin dokuz yüz seksende çıraklıkla başladık. on sekiz yıldır da kendi işimizi devam ettiriyoruz. Demir ve fiber sektöründe devam ediyoruz. Fiberde ağırlığımız su deposu. Demirde daha çok sanayi imalatları, çelik.
Peki burada ne gibi hizmetler veriyoruz?
Burada e, çelik, e, her türlü çelik işi imalatı yapıyoruz. Bu çelik çatıdır, e, asma kattır, çelik ferforje işleri, korkuluk işleri.
Alaaddin Bey, burada ne gibi hizmetler veriyoruz?
Burada çelik imalatımız var, fiber imalatımız var, elektrostatik toz boyama işi yapıyoruz. E, çelik imalatlarımız çelik çatıdır, efendim, e, asma kattır, korkuluktur, köprüdür, bina güçlendirmesidir. Fiber imalat, imalatımız ağırlık olarak su deposudur ve zemin izolasyonu yapıyoruz. E, elektrostatik toz boyama, işte fırın boyama sistemi bu şekilde devam ediyor.
Bunları yapıyoruz. Peki şu an kaç metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz?
Bunlar yani. E, toplam hacmimiz burada bin beş yüz metrekare yerimiz var.
Peki kaç kişilik bir kadroyla yolumuza devam ediyoruz?
yirmi iki kişi.
yirmi iki kişilik bir kadroyla yolumuza devam ediyoruz.
Evet.
Ee, biraz da ürünlerinizden söz etmek istiyoruz. Bu ürünleri alırken, ürünleri yaparken nelere dikkat ediyoruz?
Nelere dikkat ediyoruz? İlk önce kalitesine, daha sonra sağlamlığı işte. İkili ilişkilerde sözlerin yerine gelmesi, vaktinde, zamanında. Biz sektörde üç kişiyle başladık. Allah'a şükür şimdi devam ediyoruz.
Peki siz de biliyorsunuz, sizin gibi bu sektörde faaliyet gösteren birçok firma var. Müşterilerin sizi neden tercih etmeli, tercih sebepleri neler olmalı? Alaaddin Bey, sizin gibi bu sektörde faaliyet gösteren birçok firma var. Müşterilerin sizi neden tercih etmeli, tercih sebepleri neler olmalı?
E, güvenilirlik, e, vaktinde zamanında işini teslim etmek, yapmak, sağlam, kalite.
Bunlardan dolayı sizi tercih ediyorlar.
Evet.
Peki her sektörde olduğu gibi sizin sektörünüzün de sıkıntıları olduğunu düşünüyoruz. Sektörümüzün sıkıntıları nelerdir?
Sektörün sıkıntıları kalifiye eleman yetişmemesi. Ee, bizim dönemlerimizde daha önceden çıraklık durumu vardı. Çok adam yetişiyordu. Şimdi kalifiye eleman yetişmiyor. Sıkıntımız bu.
Sektörümüzün sıkıntısı budur. Peki bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmalarla sektörün en başarılı isimlerinden biri oldu Aygünler Demir ve Fiber. Bundan sonrası için biz sizi nerelerde görebileceğiz? Geleceğe yönelik plan ve projelerimiz nelerdir?
Ee, var planlarımız daha çok istihdamı artırmak. Ee, aynı kaliteyi şeyi bozmadan, çizgimizi bozmadan devam etmek.
Peki son olarak buradan sevgili izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Bizim müşterilerimiz bizi tercih etmeye devam ettikçe biz de kaliteli hizmet vermeye devam edeceğiz.
Bizler de size çok teşekkür ediyoruz. Bize zaman ayırdığınız için başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara'dan Demirciler sitesinden Aygünler Demir ve Fiber'den şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.